Herkese, ben Aysel. Bilgisayar Mühendisliği Bilgi Teknolojileri bölümünde yüksek lisans yapıyorum. Bugün sizlerle yapay zeka dersi için hazırlamış olduğum sunumumu paylaşacağım. Bu sunumda da parçacık sürü optimizasyonu algoritması hakkında konuşacağız. Dilerseniz nasıl çalıştığıyla başlayabiliriz. Nasıl ortaya çıkmıştır? Basit kurallarla hareket eden çok sayıda ajanın, yani parçacığın kompleks davranışları oluşturmak amacıyla kullanılma fikriyle aslında ortaya atılıyor. Sonrasında dediğimiz gibi aslında çok sayıda parçacığın kompleks davranışları inceleniyor en nihayetinde bu algoritmamızda. Doğadaki sosyal davranışları gözlemleyerek aslında geliştirilmiş bir algoritma. Kuş ve balık sürülerinin sosyal davranışları gözlemlenerek geliştirilen popülasyon temelli bir optimizasyon algoritmasıdır diyebiliriz aslında genel bir kavram olarak. Ortaya çıkışı da bu şekilde oluyor. Doğadaki kuş ve balık sürülerinin sosyal davranışlarının gözlemlenmesiyle ortaya atılıyor diyebiliriz. Nasıl çalıştığına bakacak olursak da temel olarak 6 adımda inceleyebiliriz çalışma prensibini. Şöyle algoritma akışını da görebiliyoruz burada. Öncelikli olarak rastgele üretilen başlangıç pozisyonları ve hızları ile başlangıç sürüsü oluşturuluyor. Yani çok sayıda ajanın, parçacığın rastgele üretilen pozisyon ve hızlarıyla bir araya gelmesiyle süreç başlıyor. Sonrasında bu sürü içerisindeki tüm parçacıkların uygunluk değerleri hesaplanıyor. Her bir parçacık için mevcut jenerasyondan yerel en iyisi bulunuyor. Sürü içerisinde en iyilerin sayısı parçacık sayısı kadardır diyebiliriz burada. Sonraki adımda mevcut jenerasyondaki yerel en iyiler içerisinden küresel en iyiyi seçiyoruz. Yani öncelikli olarak tüm parçacıklar için yerel en iyi seçimi yapmıştık. Şimdi de küresel en iyi seçimiyle devam ediyoruz. Sonraki adımda pozisyon ve hızları yenileniyor. Buradaki seçimler yapıldıktan sonra küresel en iyi ve yerel en iyi seçimleri. Daha sonra da durdurma kriteri sağlanıncaya kadar, yani bizim bu algoritmamızın durdurma kriteri sağlanıncaya kadar 2, 3, 4 ve 5. adımları tekrar ediyoruz. Buradaki akış diyagramımızda da görebiliriz bunu zaten. Eğer durdurma kriterimiz sağlanmadıysa algoritmamız ikinci adıma giderek tekrar 2, 3, 4 ve 5. adımları tekrar ederek çalışmaya devam ediyor. Ne zamanki durdurma kriteri sağlanırsa da sonuç gösteriliyor.
Uygulama alanlarına bakacak olursak da genel olarak şöyle kavramları söyleyebiliriz. Sipariş miktarı belirleme, çizelgeleme problemleri, güç ve voltaj kontrolü, motor parametrelerinin belirlenmesi, tedarik seçimi ve sıralama problemleri gibi birçok optimizasyon problemlerinde başarı ile kullanılıyor. Yani burada işte sipariş miktarı belirleme örneğin burada nedir? Bir grup içerisinde bir uygulama alanımız var gördüğümüz gibi. Sınırlamalı mühendislik problemlerinden olan ve literatürde çok sık kullanılan 3 farklı makine mühendisliği probleminde de uygulanıyor bu parçacık sürü optimizasyonu. Bunlar nelermiş? Kaynaklanmış kiriş tasarım problemi, yay tasarım problemi ve basınç tankı tasarım problemi. Bu da makine mühendisliği alanındaki uygulama alanlarından diyebiliriz parçacık sürü optimizasyonunun. Sonrasında karmaşıklığı ve kısıtlarına bakabiliriz. Temel olarak parçacık sürü optimizasyonunda bir komşuluk içerisindeki parçacıklar birbirleriyle herhangi bir ilişkiye sahip değiller. Komşulukların seçimi parçacık indislerine göre yapılıyor. Komşulukları oluşturmak için parçacıklar arasında bir Öklit mesafesi hesaplanıyor. Bunun karmaşıklığını da O n kare olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada kısıtlara değinecek olursak da parçacık sürü algoritmasında aynı anda parçacık sayısı kadar çözüm üretilmekte ve her iterasyonda parçacık sayısı kadar yeni çözümler üretilmektedir. Bir akış diyagramımız vardı. Bakmıştık buna zaten. Ve bu sebeple önerilen algoritmanın alt sınır veya optimum sonucu bulmada çok hızlı olduğu görülmektedir parçacık sürü optimizasyonunun. Neden? Çünkü her iterasyonda yeni çözümler üretiliyor. Problemin karmaşıklığı ve boyutu arttığında ise parçacık sayısı ve iterasyon sayısı da arttırılmalı doğal olarak. Bu durumda da beklendiği gibi önerilen algoritmanın çözümü bulma süresi de artıyor. Yani biz karmaşıklığı ve boyutu arttırdığımızda aslında parçacık sayısını ve iterasyonu da arttırıyoruz. Fakat bu da algoritmanın çözümü bulma süresini arttırabiliyor. Normalde amacımız ne? En iyi çözümü en hızlı sürede oluşturmak. Fakat burada karmaşıklığı arttırırsak bu sürecin de uzayacağını göz önünde bulundurmalıyız. Rakip algoritmalarını inceleyebiliriz. Avantajlarına ve dezavantajlarına bakabiliriz. Burada örnek bir çalışma üzerinden ilerledim.
Genetik algoritmalarla olan bir karşılaştırma çalışması yapılmış. Örneğin yumurta tazeliğinin belirlenmesi çalışmasında genetik algoritmalarda olduğu gibi mutasyon ve çaprazlama gibi genetik operatörler yer almıyor parçacık sürü optimizasyonunda. Bunun yerine parçacık olarak adlandırdığımız çeşitli parametre değerlerinden oluşan ve birer pozisyon ve hız vektörüne sahip olan olası çözümler yer alıyor parçacık sürü optimizasyonunda. Bu parçacıklar o ana kadar elde edilen en iyi parçacıkları izleyerek problem uzayında dolaşıyorlar. Uygulama kolaylığı ve kabul edilebilir uygun çözümlere hızlı bir şekilde yakınsaması nedeniyle parçacık sürü optimizasyonu metodu çok popülerlik kazanıyor. Yani aslında burada genetik algoritmadan farklı olarak neyini söyledik? İşte mutasyon ve çaprazlama gibi genetik operatörler yok. Fakat burada parçacık diye, ajan diye adlandırdığımız değerler çeşitli parametrelerden oluşan pozisyon ve hız vektörlerine sahip. Bu yüzden de ne oluyor? En iyi çözümü en iyi hızlı şekilde ulaştırdığı için zamanla popülerlik kazanıyor diyebiliriz. Kaynakçamı belirttim burada da. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.